Merhaba arkadaşlar, Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Öğretim Materyalleri ve İçerik Geliştirme Daire Başkanlığı adına sizlerle A Y T hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda sanayileşme süreci Almanya, tarım ekonomi ilişkisi ve uluslararası örgütler konularını öğreneceğiz. Arkadaşlar, Almanya nüfus olarak Avrupa'nın en kalabalık ikinci ülkesidir. Yaklaşık olarak seksen üç milyon nüfusa sahiptir. Ve diğer Avrupa ülkeleri ve gelişmiş ülkelerde olduğu gibi Almanya'da nüfus artış hızının düşük, genç nüfus oranının az, doğum oranının az, yaşam süresinin uzun, yaşlı nüfus oranının fazla olduğunu söyleyebiliriz. Peki Almanya'nın yeraltı kaynakları olarak ne gibi bir özelliği vardır dediğimizde, Almanya yeraltı kaynakları bakımından çok zengin değildir arkadaşlar. Ancak sahip olduğu kömür yatakları sanayileşme sürecinde önemli bir yere sahiptir ve bazı sanayi tesislerinin kömür yataklarının bulunduğu alanlarda gelişme gösterdiğini söyleyebiliriz. Peki Almanya'nın ekonomisi. Almanya dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesidir. Avrupa'nın en büyük, dünyanın da dördüncü büyük ekonomisine sahiptir. Ve ülkede özellikle otomotiv gibi, savunma sanayi gibi, kimya sanayi, elektrik, elektronik sanayi gibi sanayi kollarının geliştiğini, bunun yanında ticaret, finans, eğitim, sağlık, turizm gibi hizmetler sektörünün de önemli bir gelişme sağladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani Almanya gelişmiş ülkelerde olduğu gibi ekonomide sanayi ve hizmetler sektörünün payının fazla olduğu ülkelerden bir tanesidir. Ve Almanya bu konuma, bu sanayileşme sürecine nasıl geldi dersek şöyle söyleyebiliriz. Sanayi devrimi ve sanayileşme süreci nerede başlamıştır? İngiltere'de başlamıştır. Ve İngiltere'de başlayan sanayi devrimi ve sanayileşme süreci ilk olarak Avrupa ülkelerinde etkili olmuştur. Ve Avrupa ülkeleri diğer kıtalarda yer alan ülkelere göre sanayileşme sürecine biraz daha erken başladığını söyleyebiliriz. İşte Almanya'da sevgili arkadaşlar, burada sanayileşme sürecine diğer kıtalardaki ülkelere göre daha erken başlayan bir ülke olarak değerlendirilebilir. Ve Almanya ne zaman? on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyıl başlarında sanayileşme sürecinin ön hazırlıklarının olduğunu görebiliriz. Ve biz yalnız şunu da söylememiz gerekir. on dokuzuncu yüzyılda Almanya hala daha tarım ülkesi olduğunu, on dokuzuncu yüzyıl başlarında tarımın ön planda olduğunu, ekonomide önemli bir yere sahip olduğunu görebiliriz. Örneğin sevgili arkadaşlar, biz Almanya nüfusunun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımına baktığımızda bin sekiz yüz ellili yıllarda tarımın payının, yani çalışanların içerisindeki ekonomik faaliyet kollarına dağılışında daha fazla tarımı görüyoruz. Ancak bin dokuz yüz on yılına geldiğimizde biz artık sanayide çalışanların oranının daha öne çıktığını, daha fazla olmaya başladığını ne zaman görüyoruz arkadaşlar? bin dokuz yüz on yılında görebiliriz. Ve Almanya'nın sanayileşme sürecinde ne gibi faktörler etkilidir dediğimizde bunlardan bir tanesi ülkeyi oluşturan federe devletlerin gümrük birliğini kurması ve sanayiyi teşvik etmesi sanayileşme için önemli bir yer tutmuştur, yer almıştır diye söyleyebiliriz. Ayrıca sevgili arkadaşlar, Sanayi Enstitüsü ve Endüstriyel Teknoloji Okulu'nun kurulması da yine sanayileşme için önemli bir yer tuttuğunu ifade edebiliriz. Bir başkası ise sevgili arkadaşlar demir yolları. Almanya'da demir yollarının açılması, demir yollarının geliştirilmesi ve demir yollarıyla ilgili çeşitli sanayi kuruluşlarının kurulması Almanya'da sanayileşmenin önünü açan ve gelişmeyi sağlayan önemli faktörler arasında söyleyebiliriz. Ve bunların gelişimiyle birlikte bin dokuz yüz on iki yılına gelindiğinde Almanya'da on altı bin otomobil üretildiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu o dönem için çok büyük bir sayı olduğunu unutmayalım. Ve bu nedenle Almanya'nın hızlı ve gelişen bir teknolojiyle sanayileşme sürecinde ilerletmesi, ikinci sanayi devrimi adı verilen bir sanayi faaliyetinin, sanayileşmenin Almanya'da başladığını söyleyebiliriz. Ve Almanya'da ikinci sanayi devriminin başlamasında hükümetin ya da devletin desteğinin olması, teknik okulların açılması önemli bir yere sahiptir diye söyleyebiliriz. Ve bin sekiz yüz otuz bin dokuz yüz on üç yıllar arasında Almanya ve İngiltere'nin dünya sanayi üretimindeki paylarına bakacak olursak şunu görüyoruz. bin sekiz yüz otuzda İngiltere'nin dünya sanayi üretimindeki payının daha fazla olduğunu görüyoruz. Ancak sevgili arkadaşlar bin dokuz yüz on üç yılına gelindiğinde Almanya'nın dünya sanayi ürünleri üretimindeki payının daha öne çıktığını, daha ön planda olduğunu görebiliriz. Yani bin dokuz yüz onlardan sonra Almanya dünyadaki ve Avrupa'daki en önemli sanayileşmiş ülke konumuna gelmeye başladığını görebiliriz ve bu ülkelerin başında yer aldığını söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar Almanya sanayileşmesinde olumsuzluk olarak nitelendireceğimiz olaylar nedir dediğimizde Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarının yaşanması ve Almanya'nın bu savaşı kaybeden ülkelerden birisi olması Almanya'yı ekonomik yönde ve sanayileşme anlamında da olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz.
Ve Almanya'da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da yine sanayileşmenin ve gelişmenin, ekonomik anlamda ilerlemenin önemli bir yere sahip olduğunu görebiliriz. Ve bin dokuz yüz doksan tarihinde Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesiyle birlikte daha büyük bir ekonomi haline geldiğini görmekteyiz. Ve Almanya günümüzde sanayinin en gelişmiş olduğu, dünyanın sanayileşme anlamında en ileride olduğu, e, ekonomik anlamda en büyük ekonomiye sahip ülkelerinden birisi haline geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve geldik diğer bir başlığımıza, tarım ve ekonomi ilişkisi. Tarımsal faaliyetler bütün ülkeler için çok önemlidir. Ancak sevgili arkadaşlar, tarımsal faaliyetlerin yapılış şekli ülkelerin gelişmişlik düzeyine göre farklılık göstermektedir. Bakın ne diyoruz? Tarımsal faaliyetlerin yapılış şekli ülkelerin gelişmişlik düzeyiyle ilişkili bir durumdur. Peki nasıldır dediğimizde? Örneğin az gelişmiş ülkelere baktığımızda tarımın daha çok ihtiyacın karşılanmasına yönelik, insanların, ülkede yaşayan halkın gıda ihtiyacının, beslenme ihtiyacının karşılanmasına yönelik olarak yapıldığını görüyoruz. Ve burada yöntem olarak ekstansif, yani geleneksel yöntem kullanıldığını görmekteyiz az gelişmiş ülkelerde. Makineden çok hayvan gücüne ve insan gücüyle tarımsal faaliyetlerin yapıldığını, yürütüldüğünü görmemiz mümkündür diye söyleyebiliriz. Ve burada verimin az olduğunu da söylemek mümkündür. Tarımsal verimin az olduğunu da söyleyebiliriz. Ve bu tür ülkelerde genellikle doğal koşulların etkisine bağlı olarak tarımsal faaliyetler yapılır. Ve doğal koşulların uygun olmadığı yıllarda üretimin düştüğünü görüyoruz. Doğal koşullar uygun olduğu yıllarda ise üretimin arttığını görüyoruz. İşte bu ürünlerin, üretimin azaldığı, doğal koşulların uygun olmadığı yıllarda ülkenin gıda ihtiyacının da karşılamamasına bağlı olarak dışarıdan biz tarım ürünü ithal ettiğini, bu ülkelerin tarım ürünü ithal ettiğini görebiliriz arkadaşlar. Peki gelişmiş ülkelerde nasıldır dediğimizde, gelişmiş ülkelerde tarımsal faaliyetler yine ülkedeki insanların ihtiyacını karşılamaya yönelik olarak yapıldığını görebiliriz. Ancak bunun yanında sanayi ham maddesi elde etmek ve ihracat amacıyla da tarımsal faaliyetlerin yapıldığını görüyoruz. İşte bu ülkelerde hangi yöntem yaygındır dediğimizde entansif, yani modern tarım yönteminin daha yaygın olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bu yöntemle tarım alanlarından üst düzey verim elde etmek hedeflenmektedir ve elde edilmektedir diye ifade ediyoruz. Ve tabii ki bu ülkelerde tarımda makine kullanımının fazla olduğunu, insan ve hayvan gücüne duyulan ihtiyacın az olduğunu, tarımda çalışan nüfus oranının düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ve tarımdan elde edilen Gelir az gelişmiş ülkelere göre daha yüksektir diye söyleyebiliriz. Yani gelirin daha yüksek olduğunu ifade edebiliriz. Ve doğal koşulların etkisinin az olmasına bağlı olarak sevgili arkadaşlar yıldan yıla dalgalanmaların da az olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada modern yöntem dediğimiz entansif yöntemde kaliteli tohum, sulama, gübre, ilaç kullanımının kontrollü ve planlı bir şekilde yapıldığında görmekteyiz. Entansif yöntem ve nerelerde gelişmiş ülkelerde yapılan tarımsal faaliyetlerde diyoruz arkadaşlar. Evet, peki biz iki örnekle bunu e, açıklayacak olursak hangi ülkelerde? Biri Somali, diğeri ise Fransa arkadaşlar. İlk olarak Somali'yi ele alalım. Somali ekonomisinin büyük bir oranda tarım ve hayvancılığa dayandığını görüyoruz. Ve nüfusun, çalışan nüfusunun yaklaşık yüzde altmış beşinin tarım sektöründe çalıştığını görmekteyiz arkadaşlar. Evet, ülke ekonomisinin büyük bir bölümü tarıma dayalı ve nüfusunun da, çalışan nüfusunun da yarıdan fazlası tarım sektöründe çalışıyor. Ve Somali topraklarının yüzde yetmişinden fazlası tarım ve hayvancılık için e, kullanılabilecek potansiyele sahip. Ancak ekili dikili alanlara baktığımızda yüzde bir virgül sekizlik bir paya sahip olduğunu görüyoruz. Çayır ve mera alanı olarak kullanılan alanın daha geniş olduğunu görmekteyiz. Ve sevgili arkadaşlar, Somali'de yapılan tarımsal faaliyetler ekstansif tarım faaliyetleridir. Yani geleneksel tarım faaliyetleridir. Bu nedenle birim alandan elde edilen verimin düşük olduğunu, tarımsal üretimde doğal koşulların etkisinin fazla olduğunu ve buna bağlı olarak da yıldan yıla biz dalgalanmaların, üretimin bir yıl fazla, uygun olduğu yıl olan doğal koşulların uygun olduğu yıllarda fazla, uygun olmadığı yıllarda ise az olduğunu görebiliriz. Bu da dalgalanmayı getirecektir. Bir diğer ülke Fransa demiştik. Fransa Avrupa'nın en önemli tarım ürünü ihracatçılarından birisidir arkadaşlar. Ve Fransa topraklarının yüzde elli civarındaki bir alanı tarımsal faaliyetler için kullanılabilir durumdadır. Ve Fransa yüzde otuz beşinden fazlasını bu toprakların ekili dikili arazi olarak kullanılmaktadır e, diye ifade ediyoruz. Peki ta-, Fransa'daki tarımsal faaliyetler nasıl yapılır dediğimizde entansif, yani modern şekilde yapıldığını görebiliriz. Bu nedenle birim alandan elde edilen verimin yüksek olduğunu, tarımsal üretimde doğal koşulların etkisinin az olduğunu ve üretimde dalgalanmaların da az olduğunu Fransa'daki yapılan tarımsal faaliyetler için söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi ise geldik uluslararası örgütler, bir diğer başlığımız sevgili arkadaşlar. Uluslararası örgütlerin kurulmasında özellikle Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın e, önemli bir yeri vardır. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan siyasi, ekonomik, askeri ve toplumsal alandaki sorunların tekrar yaşanmaması için arkadaşlar, tekrar yaşanmaması için pek çok uluslararası örgütün kurulduğunu görebiliriz. Tabii ki bunların başında ne gelecektir dediğimizde Birleşmiş Milletler gelecektir. Ve biz uluslararası örgütleri iki ana başlığa ayırıyoruz. Birisi küresel örgütler, diğeri ise bölgesel örgütlerdir arkadaşlar. Küresel örgütlerin üyeleri dünyanın herhangi bir yerinden olabilir. Yani herhangi bir sınırdan e, koymuyoruz ve herhangi bir yerden üye e, bulunabilir. Ancak bölgesel örgütlerde belirli bölgelerdeki ülkelerin üye olduğunu görüyoruz. Belirli alanlardaki ülkelerin bölgesel örgütlere üye olduğunu görüyoruz. Peki bu örgütler ne gibi özelliklere sahiptir dediğimizde ilk olarak Birleşmiş Milletler'le başlayacağız arkadaşlar. Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan devletlerin önderliğinde kurulmuştur ve Türkiye sevgili arkadaşlar Birleşmiş Milletler'in kurucu üyelerindendir diyoruz. Ve bugün Birleşmiş Milletler'in üye sayısı yüz doksan üç olarak ifade edebiliriz. Evet, Birleşmiş Milletler'in oldukça fazla üyeye sahip olduğunda ve dünyanın pek çok yerinden ülkenin de Birleşmiş Milletler'e üye olduğunda söylemek mümkündür. Peki Birleşmiş Milletler'in amacı nedir dediğimizde barışı tehlikeye sokacak durumlara karşı önlemler almak, ülkeler arasında dostça ilişkiler geliştirmek ve uluslararası anlamda ekonomik ve sosyal işbirliğini arttırmak, sağlamak amaçlarına vardır. Ve Birleşmiş Milletler'in beş tane ana organı vardır. Bunların ne gibi görevleri vardır dediğimizde, örneğin Birleşmiş Milletler Ekonomik ve Sosyal Konseyi'nin yaşam standartlarını yükseltmek, istihdamı arttırmak, ekonomik ve sosyal ilerlemeyle kalkınmayı sağlamak gibi bir görevi vardır. Uluslararası Adalet Divanı adından da anlaşılacağı gibi daha çok hukukla ilgili ülkeler arasındaki anlaşmazlıkları çözmeye yönelik olarak görevlerin olduğunu söyleyebiliriz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ise sevgili arkadaşlar, burada yerel, bölgesel ve küresel sorunların görüşüldüğü örgütün istişare organı olarak adlandırabiliriz. Ve Birleşmiş Milletler Sekreterliği nedir görevi vardır dediğimizde örgütün idari organıdır. Uluslararası barış ve güvenliği tehlikeye düşebileceği durumlarda veya bunlarla ilgili bir öngörüde bulunduğunda Güvenlik Konseyi'ne taşıyıp burada durumun görüşülmesini sağlamak gibi bir görevi vardır. Ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi alınan bütün kararları Güvenlik Konseyi'nin veto etme yetkisine sahiptir ve Burada Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri olan Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, İngiltere, Fransa ve Çin bu yetkiyi kullanan, bu yetkiye sahip olan ülkelerin, e, ülkelere örnek olarak verilebilir. Ya bu ülkelerin hepsi e, bu yetkiye sahiptir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve geldik Birleşmiş Milletler'in ana organları dışında Birleşmiş Milletler ile ilişkilendirilen uluslararası örgütler de vardır. E, bu örgütler neler dediğimizde Dünya Bankası gibi, Uluslararası Para Fonu gibi, Dünya Sağlık Örgütü gibi, Dünya Ticaret Örgütü gibi, Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu gibi, yine Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu gibi, yani UNICEF diye bilinen daha yaygın şekilde kullanılan ismiyle bunlar Birleşmiş Milletler'in sevgili arkadaşlar e, ilişkili olduğu uluslararası örgütler olarak nitelendiriyoruz. Bir diğer uluslararası örgütümüz, küresel örgütümüz ise İslam İşbirliği Teşkilatı'dır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İslam Konferansı Örgütü olarak kurulmuştur. Kurulmasında ne etkilidir dediğimizde İsrail işgali altındaki Mescid-i Aksa'nın yakılması etkili olmuştur diye söyleyebiliriz. İslam Örgütü'nün e, ismi iki bin on bir yılında İslam İşbirliği Teşkilatı olarak değiştirilmiştir ve merkezi Cidde'dedir ve elli yedi üye ülkesi vardır. Türkiye'de bu üyelerden bir tanesidir, unutmayalım. Ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nın amacı İslam dünyasının hak ve çıkarlarını korumak, üye ülkeler arasındaki işbirliği ve dayanışmayı güçlendirmek olarak ifade ediyoruz. Bir diğeri Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü ya da daha yaygın kullanılan adıyla O E C D dediğimiz örgüt. otuz Eylül bin dokuz yüz altmış bir yılında kurulmuştur. Merkezi Paris'tedir. Küresel ve ekonomik bir örgüttür ve otuz beş üyesi vardır. Bu üyelerden bir tanesi de ve kurucu üyesi Türkiye'dir sevgili arkadaşlar. Amaçları neler dediğimizde üye ülkelere kendi kendine yetecek ekonomik gelişme ve istihdamı sağlamaktır. Gelişmekte olan ülkelerin ekonomik kalkınmalarına katkı sağlamak ve uluslararası ticarette yapılan taahhütlere bağlı kalınarak e, ticaretin daha iyi şekilde gelişmesini sağlamaya yönelik amaçları vardır. Yani burada örgütün amacı ekonomik anlamdaki gelişmelere yönelik olduğunu unutmayalım diyelim. Ve petrol ihraç eden ülkeler örgütü OPEC sevgili arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış yılında Bağdat Konferansı'nda kurulmuştur. Irak, İran, Kuveyt, Suudi Arabistan ve Venezuela'nın bakın dört tanesi burada nerededir? Orta Doğu'dadır. Bir tanesi Güney Amerika'dadır, Venezuela. Bu ülkelerin bir araya gelmesiyle kurulmuştur. Günümüzde on üç tane üyesi vardır. OPEC'in amacı petrolle ilişkili olduğunu unutmayalım. Petrol fiyatlarının belirlenmesinin yanı sıra ülkelerin petrol politikalarını koordine etmek gibi amaçları vardır diye söyleyebiliriz. Ve G yirmi yani Group of yirmi dediğimiz yaşanan finansal krizlere bağlı olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında A B D ve Kanada Maliye Bakanlığı'nın öncülüğünde Washington'da kurulmuştur sevgili arkadaşlar. Uluslararası ekonomik ve işbirliğini artırmayı hedefleyen bir örgüt olduğunu unutmayalım ve dünyadaki para ve e, mal ve hizmetlerin büyük bir kısmı buraya üye olan ülkeler tarafından, ülkelerin sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yine dünya nüfusunun da yaklaşık üçte ikisinin G yirmiye üye olan ülkelerde bulunduğunu, yani nüfus anlamında, parasal anlamda, ekonomik anlamda, mal ve hizmetler anlamında önemli bir yere sahip olduğunu, dünya ekonomisinde önemli bir yere sahip olduğunu görebiliriz. Ve D sekiz ya da gelişen sekiz ülke bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da kurulduğunu görmekteyiz. Üyeler arasında ekonomik ve ticari işbirliğini e, ön planda tutmak amacıyla kurulmuştu ve D sekiz ülkeleri aynı zamanda İslam İşbirliği Teşkilatı'na da üyedir. Yani buradaki sekiz tane üye ülke sevgili arkadaşlar aynı zamanda İslam İşbirliği Teşkilatı'na da üyedir. Bu üyelerden bir tanesi de Türkiye'dir diye söylüyoruz. Ve askeri bir örgüt olan, askeri amaçlarla kurulan bir örgüt olan e, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü ya da NATO sevgili arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Sovyetler Birliği'ne karşı Avrupa'nın güvenliğini sağlamak amacıyla Amerika Birleşik Devletleri öncülüğünde kurulmuştur diyoruz. Türkiye NATO'ya bin dokuz yüz elli iki yılında e, üye olmuştur. Ne ama ne şekilde üye olmuştur dediğimizde Kore Savaşı'ndaki kazandığı başarılar, Kore Savaşı'na asker göndermesine karşılık ve NATO'nun en son, en yeni üyesi e, dört Nisan iki bin yirmi üçte Finlandiya olmuştur ve Finlandiya'nın üyeliğiyle birlikte NATO'nun üye sayısı otuz bire yükselmiştir diyoruz. Evet ve NATO'daki e, amaç, hedef nedir dediğimizde arkadaşlar, burada ülkeler arasındaki barışı, istikrarı sağlamak ve askeri anlamda bu anlamda destek olmak gibi e, belirli görevleri vardır diye söyleyebiliriz. Ve geldik bölgesel örgütlere. Bunlardan bir tanesi Avrupa Birliği sevgili arkadaşlar. bin dokuz yüz elli bir yılında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak kurulduğunu e, görmekteyiz sevgili arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan iki yılında Avrupa Birliği e, olarak artık anlaşmalara imzaladığını, yani Avrupa Birliği adını aldığını görmekteyiz. Ve üye sayısı olarak bakacak olursak Birleşik Krallığın iki bin yirmide resmi olarak Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla birlikte üye sayısı günümüzde yirmi yedi olarak e, görünmektedir diye ifade edebiliriz. Avrupa Birliği'ndeki amaç tabii ki üye ülkeler arasında ekonomik, sosyal anlamda, siyasi anlamda işbirliği ve birlikte hareket etmek üzerine kurulu bir e, yapısı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü dediğimiz örgüt ise bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye'nin öncülüğünde e, kurulan bir örgüttür. Merkezi İstanbul'dadır ve amacı üye ülkelerin potansiyelleri ve birbirlerine coğrafi yakınlıkları dikkate alınarak ekonomik anlamda birbirlerini e, güçlendirmek, tamamlamak üzerine kurulmuştur ve amacı budur diye söyleyebiliriz.
Ve e, bir başkası sevgili arkadaşlar Bağımsız Devletler Topluluğu dediğimiz bölgesel örgüt ve bu da bin dokuz yüz doksan bir yılında Rusya, Belarus ve Ukrayna arasında yapılan anlaşmayla kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan üç yılında Gürcistan'ın katılımıyla üye sayısı on ikiye çıkmıştır. Ancak sevgili arkadaşlar Türkmenistan'ın tam üyelikten çekilmesi ve daha sonra da Gürcistan ve Ukrayna'nın üyelikten ayrılmasıyla birlikte günümüzde üye sayısı dokuz olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Şimdi ise sevgili arkadaşlar Türkiye'nin üye olduğu örgütleri ele alacağız. Küresel örgütler olarak baktığımızda O E C D'ye Türkiye'nin üye olduğunu, Birleşmiş Milletler'e üye olduğunu, İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye olduğunu görüyoruz. Grup yirmi ya da G yirmiye, D sekize ve NATO'ya Türkiye üyedir. Küresel örgütler olarak üye olduğu, e, örgütlerdir. Bölgesel örgütler içerisinde ise Karadeniz Ekonomik ve İşbirliği Örgütü'ne Türkiye üyedir diyoruz. Ve geldik sevgili arkadaşlar konumuzla ilgili sorular çözmeye. Almanya'nın sanayileşme sürecinde aşağıdakilerden hangisinin daha az etkiye sahip olduğu söylenebilir diyor. Demiryolu hattının gelişmesi önemli bir yere sahiptir. İkinci Dünya Savaşı'na katılması, İkinci Dünya Savaşı'na katılması Almanya'yı ekonomik anlamda, sanayileşme anlamında Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda katılmak ve kaybeden tarafta yer alması, e, olumsuz etkilemiştir diye ifade ediyoruz. Bu nedenle hangisi olacak sorunun cevabı B seçeneği olacak. Diğerlerine bakalım. Yatırımların teşvik edilmesi, teknoloji okulunun kurulması, kömür havzalarına sahip olması, bunlar sanayileşme sürecinde olumlu etkenlerdir, etkiye sahiplerdir diyoruz. Ee, en az etkili ya da etkisi olumsuz anlamda değerlendireceğimiz İkinci Dünya Savaşı'na katılması olarak ifade edebiliriz. Bir diğer sorumuza baktığımızda tarımsal faaliyetlerin yapılış şekli ülkelerin gelişmişlik düzeyine göre farklılık göstermektedir. Az gelişmiş ülkelerde tarım daha çok temel ihtiyaçların karşılanmasına yönelik olarak ekstansif yöntemlerle yapılır diyor. Bu tarım yönteminin uygulandığı alanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Verim yüksektir, ekstansifte değil, entansifte verim yüksek olacaktır. Bu çünkü ekstansif yöntem nedir? Geleneksel yöntemdir ve verim düşüktür. Modern tarım teknikleri kullanılır. Modern tarım teknikleri değil, daha çok geleneksel yöntemler kullanılır. Sulama ve gübreleme kullanım, gübre kullanımı yaygındır diyor, yaygın değildir diyoruz. Üretimde yıldan yıla dalgalanmalar olur. Evet, bu e, üretimde dalgalanmalar olur. Çünkü doğal koşulların etkili olduğu bir yöntemdir. Üretimin büyük bölümü ihracata yönelik değil, insanların ihtiyacını temel olarak karşılamak, ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik olarak yapıldığını söyleyebiliriz. Bir diğer sorumuza baktığımızda aşağıda bir uluslararası örgüte ait bazı özellikler verilmiştir. Özellikleri verilen bu örgüt aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Sovyetler Birliği'ne karşı Avrupa'nın güvenliğini sağlamak için kurulmuştur.
A B D öncülüğünde on iki devletin katılımıyla kurulan askeri bir örgüttür. Türkiye Kore Savaşı'nı kazandığı başarılar sayesinde, Kore Savaşı'nda kazandığı başarılar sayesinde bin dokuz yüz elli iki yılında örgüte üye olmuştur. dört Nisan iki bin yirmi üçte Finlandiya'nın üye olmasıyla üye sayısı otuz bir olmuştur. otuz bire yükselmiştir dediğimiz örgüt hangisidir dediğimizde NATO, yani Kuzey Atlantik Antlaşma Örgütü olarak ifade ediyoruz. Arkadaşlar, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.